Merhabalar. Bu videoda paralarımızı tanıyacağız. Kuruş ve lira arasındaki farkı öğreneceğiz. Madeni paralar kuruş ile, kağıt paralar TL ile adlandırılır. Değeri en yüksek madeni para 1 TL, değeri en düşük madeni para ise 1 kuruştur. Değeri en yüksek kağıt para 200 TL, değeri en düşük kağıt para 5 TL'dir. Günümüzde aldığımız her şeyin bir fiyatı vardır. Para ile ilgili birçok atasözü ve deyim vardır. Bunlardan bazıları: para amaç değil, araç olmalıdır. Ak akçe kara gün içindir. Para ile ilgili birçok komik sözler de vardır. Para isteme benden, soğurum senden. Para ile imanın kimde olacağı belli olmaz.
Dünyada iki şeye zaafım vardır. Birincisi paradır. İkincisi de paradır.
Paralarımızdan bahsettiğimiz bu videonun da sonuna geldik. Allah herkese sağlık, sıhhat, afiyet ve gönül zenginliği versin. Hoşça kalın.